Evet, herkese merhabalar M G Emlak ailesi. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz efendim. iki artı birciler, sizlere şimdi özel bir mimari iki artı bir gibi iki artı bir e, lüks site içerisinde efendim, havuzlu, full deniz manzaralı, Akbük ayaklarınızın altında mükemmel bir daire tanıtacağım. E, fiyatımız da alınabilir efendim, değerinde full eşyalı olarak verilecek evimiz. Şimdi kapı girişimiz burada. Evimizin yaşı da efendim on üç on altı e, yapımı itibariyle, başlangıcı itibariyle on üç yaşında, bitişi on altıya denk geliyor. Mükemmel bir iki artı bir dairem. Ebeveyn banyolu. Şimdi burası kapı girişimiz efendim. Görmüş olduğunuz gibi burası e, antre alanımız. Buraya güzel bir dolap yaptırabilirsiniz. Sigortalarım burada. Burayı o şekilde değerlendirebilirsiniz. Burası zaten kör nokta gibi düşünün. Ya da bu sol tarafta da efendim aynı şekilde. Ama bence kapar sol tarafa hiçbir şey yaptırmayın. Bu sağ taraf efendim tamamıyla güzel bir büyük bir portmanto olabilir. E, alet edevat koymanız için. Burada alosu var. Evimiz e, gerçekten bu tarz iki artı bir mimari bence böyle olmalı. iki artı bir gibi iki artı bir. Şimdi kapımızın girişinde holden girdiğimiz andan itibaren bizi görmüş olduğunuz kocaman e, hemen hemen efendim kırk metrekarelik bir salon mutfak alanı karşılıyor. Şöyle göstereyim. Altus marka buzdolabım var. Mutfak tezgahım bu şekilde. Yaklaşık mutfak arası tezgah camım şöyle beyaz seramiklerden oluşuyor. Burada efendim dolap kapaklarımız var. Mutfağım biraz eski. Mutfak tercihe göre yenilenebilir fakat temiz kullanılmış, gayet temiz, hiçbir ihtiyacı da yok. Görmüş olduğunuz gibi bütün fonksiyonları da çalışıyor. Ama dediğim gibi efendim bir tık e, eski. Onu da siz kendiniz keyfinize göre dilerseniz değiştirebilirsiniz. Mutfak alanım burası. Salona bakar mısınız? Mükemmel geniş bir salonum var efendim. İki tane koltuk tercih edilmiş. Görmüş olduğunuz gibi. Televizyon alanım orası. Demir döküm marka efendim. Evimde klimalarım mevcut. Salonda oturduğunuz andan itibaren bile efendim şöyle mükemmel deniz manzaram var. Yatak odalarından deniz manzaram var. Her yerden deniz manzaram var. Burası efendim teras kıvamında şöyle geniş mi geniş, büyük, mükemmel bir balkon alanım. Balkona bakar mısınız? Burada işte efendim hayatınızı, geri kalan kısmınızı, emekliliğiniz olsun ya da normal yazları Akbük'e geldiğinizde şurada oturun efendim. Çayınızı, kahvenizi, e, keyfinize göre içeceğinizi burada şu güzelim manzarada hayatınızı idame ettirebilirsiniz. Sol tarafta benim evim var zaten efendim. Ben de aynı manzaraya bakıyorum. Gün batımı tam olarak buraya düşüyor. Gün doğumu da tam olarak burada efendim. Yani evimiz e, özellikle yaz kış yaşamaya da çok uygun.
değerlendirilebilecek bir ev. E, güneş alıyor, güzel güneş alıyor. Bu alan efendim gölgede kalıyor. Doğal, şöyle ben tavanını göstereyim. Doğal bir, üstümüzde de bir kat var. Onu da söyleyeyim. Burası zemin üstü birinci kat. Demir döküm klimalarımız mevcut. Balkon alanımız gayet geniş. Ömrünü zaten yazları özellikle burada geçiyor. Balkon kısmında geçiyor. Her yerden de deniz manzaram var. Sitemiz gayet güzel. E, siteye izinsiz ya da tanımayan kimse alınmıyor efendim. Burada bir basket alanım da mevcut. Ee, çocuklarınız burada zamanını geçirebilir. Evimde sinekliklere kadar var. Biraz tozlanmış, pislenmiş. Tabii biz e, herkes için aynı şeyi tavsiye ediyorum. Yeni ev aldığınızda isterseniz bir boya yaptırın ya da temel bakımlarına kendiniz ilgilenebilirsiniz. Fakat bu evimin boyası tertemiz. Akan kokan bir şey yok. Özellikle tavanı gösteriyorum. Tavan yüksekliği de efendim iki otuza yakın. Gayet geniş ve ferah yaşam alanı sunuyor. Dediğim gibi buraya girişte kapı girişimiz bu. Burada çok güzel hemen hemen on üç on dört metrekarelik bir giriş alanı var. Burayı değerlendirin özellikle. Şurada efendim hemen herhalde daha önceden bir alçı e, şeyi var. Alçı bu. Burası oyulmuş. Buraya bir ufak bir alçı atılacak, düzenlenecek. Burada bir sıkıntı gördüm. Efendim sağ tarafımıza geçtiğimizde iki artı birin mimarisi güzel dememin sebebi de bu. Burada güzel bir odam var, yatak odam var. İki tane yatak birleştirilmiş. Büyük ihtimalle çocuk odasıydı. Şöyle bakar mısınız? Sabah uyandığınızda deniz ayağınızın altında alabildiğine saplı ada manzaralı efendim. Şöyle deniz manzarasına uyanıyorsunuz sabah kalktığınızda. Klimam yine burada. Demir döküm marka. Hani bu klimanın tanesi şu an yedi buçuk lira. Onu da söyleyeyim. Ev görmüş olduğunuz gibi tamamıyla eşyalı olarak vereceğiz evimizi. Mükemmel. Evimizin iç kapılarını gösterelim. Devam edelim. Tavan yüksekliği gerçekten geniş. Ferah ev isteyenler efendim bu evimizi gerçekten kaçırmayın. Değerinde, çok pahalı değil. Ee, çok kelepir de değil. Farkındaysanız kelepir demedim. Ama değerinde alınıp oturulabilecek bir ev. Ebeveyn banyom var efendim. Şurada güzel bir küvetim var. Görmüş olduğunuz gibi miş alanım var. Buraya duşunuzu, şampuanınızı vesaire koyabilirsiniz. Klozet yerim burada, e, duşum burada ve lavabom da sağ tarafa konulmuş. Tercihe bağlı efendim. E, bunlar basit şeyler. Bunları alıp değiştirebilirsiniz kullanım alanınıza göre. Fayansı güzel banyonun. Diri, yıpranmamış. Şöyle bakın, buyurun. Kahverengi ve krem rengi tonlarında buradan daha net gözükür. Yıpranmamış efendim, tertemiz banyomuzun duşu. Dediğim gibi tercihen isterseniz klozeti yenileyebilirsiniz. Ama o da kullanımda tertemiz ya da lavabo, yeni tip lavabolar ya da buraya bir e, gömme Hilton banyo dediğimiz e, iç kapaklı bir dolap koyabilirsiniz. Havluluk yerimize kadar evimde mevcut. Evimizin iç kapıları da bu şekilde yıpranmamış, tertemiz, kullanıma hazır.
Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi mimarisini beğendim. Çok güzel. Ee, evimiz full eşyalı bunun üstüne. Demir döküm e, klimaları olsun, Altus marka buzdolabı olsun. Yani her şeyi var. E, ama şu muazzam görüntü efendim, her sabah uyandığınızda işte alın size deniz manzaralı iki artı bir. Ve mimarisi güzel dememin sebebi de bir odam burada. Diğer yatak odam tam karşıda efendim. Salonumuz burada. Görmüş olduğunuz alan. Salon alanımız ve mutfak alanımız. Kapı girişimiz burada. Diğer yatak odam ise yani mahremiyet açısından efendim çocuk, büyük çocuklu aileler de alabilir. Kimse kimseyi duymuyor. Burada da efendim ebeveyn yatak odamız var. Ve yine aynı şekilde burada da efendim duşumuz var. Yani iki oda bağımsız birbirinden. İki kız kardeş olur, iki e, ahiretlik, e, akraba, ne derseniz deyin efendim. Yani çok rahat ve çok güzel bir yaşam alanı sunan daire. Mükemmel. Burada da bir duşum var. Termosifonum burada efendim. Çamaşır makinem burada. Regal marka çamaşır makinem de var. Evimizde gördüğünüz her şey eşyalı olarak verilecek. Tertemiz efendim. Buradan da full deniz manzaram var. Evimin iç kapıları yine bu kapım da çok düzgün. Gayet kullanışlı. Şöyle bakar mısınız efendim? Güneş tam tepede, biraz yansıma yapabilir fakat yatak odam bu. Görmüş olduğunuz manzara da bu. Buradan sabah kafanızı kaldırıyorsunuz. Efendim Akbük'tesiniz. Yatak burada. Şöyle tarif edeyim. Hatta sizin için şöyle tam yatış pozisyonuna geldiğimde görmüş olduğunuz manzara bu olacak efendim. Sabah kalktınız, full deniz manzarasına hakimsiniz. Evet, dairemiz gayet geniş, ferah. Ee, bu yatak odamda efendim e, banyo ile beraber yirmi altı metrekare civarı gelir. Diğer yatak odamda efendim yirmi metrekare desek kırk altı metrekare. Burası da efendim kırk beş kırk altı metrekare desek e, yaklaşık efendim doksan yüz e, balkonla beraber yüz on yüz yirmi metrekarelik geniş bir iki artı bir dairem. Güncel fiyatımız efendim iki milyon altı yüz elli bin T L üstünden pazarlık payımız mevcuttur. Full eşyalı olarak vereceğiz. Görmüş olduğunuz her şey eve dahil. Demir döküm kombileri, Regal marka çamaşır makinesi, Altus marka buzdolabı ve görmüş olduğunuz Akbük manzarasına sahip olacaksınız. Kaçırmayın. Site çok bakımlı. Çok tepede değil. Ben de burada yaşadığım için e, size rahatlıkla söyleyebilirim. Kayalık üstünde zemin olarak zemin altyapısı mükemmel buranın. Kayalık üstüne. Tabii manzarayı seven yokuşuna katlanır. Onu da söyleyeyim efendim sizler için. Ben de hemen şurada oturuyorum biliyorsunuz. E, Perşembe pazarımız var. E, köylü pazarı gibi ufak bir pazarımız var. Migros, Carrefour, BİM, e, zincir marketler aşağıda. Sahili çok güzeldir burada. Dilerseniz Saplıada'ya da yürüyebilirsiniz.
E, aracına çıkanlar da oluyor. Kışın e, gel git olduğundan su çekiyor. Ama yazın e, sandalyenizi alıp yürüyebilirsiniz. Mükemmel bir manzara. Evimiz güneş alıyor. Gün batımını da görüyor. Gün doğumunu da görüyor. Sitemiz güzel. Havuzlu, nezih bir site. Ailenizle rahatlıkla kalabilirsiniz diyorum. Görmüş olduğunuz mükemmel iki artı birimiz. Pimapenleri yıpranmamış, tertemiz. Pimapenlerimiz de boydan boya. Evet, güncel fiyatımız iki milyon altı yüz elli bin T L üzerinden az da olsa e, pazarlık payımız mevcuttur. Biliyorsunuz M G Emlak ailesi olarak birebir alıcı ve satıcıyı ofisimizde pazarlık yaptırıyoruz efendim. Bir malı alırken kazanmak lazım. Burayı alın, ömür boyu oturursunuz. Hiçbir yere gitmek istemezsiniz. Odalar birbirinden bağımsız çünkü. Burası bir yatak odası ve karşısı bir yatak odası ve bütün her yerden efendim full deniz manzarasına hakimsiniz. Akbük'ün güzelliği, Saplıada manzaralı efendim gününüzü tamamlıyorsunuz. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar, sevgiler, hoşça kalın.